Erkekler er meydanına, bayanlar selahiyeti ele alıp görev başına buyursun. Köy meydanında hiç araç kalmasın.
523.sünü düzenlediğimiz erkek güreşleri ve kadınlar özel gününe hoş geldiniz. Bu andan itibaren eşlerimize görevi devrediyoruz. Bu günü onlara armağan ediyoruz. Köy halkı olarak biz de güreş alanına geçiyoruz. Hayırlı olsun inşallah.
Türk'ün savaşları geliyor ama.
Ellerine sağlık canım. Teşekkür ederiz.
Devam edin konuşmaya.
Evet, işte böyle zaman geçiyor. Teşekkür ederiz.
Kübra geldi.
Top aldık.
Ha, Kübra geldi. Kübra geldi.
Çubuk.
5 lira.
2 lirada sakız var. Top top.
Top top.
Gel. Hani anneannenin yanında duracağız.
Bak şimdi paraları okul önünde olması lazım abla.
Begüm'e verdiklerini sen niye alıyorsun?
Bak o Gülten öyle taşıyamaz onu. Şuraya koydum.
Sağlıcılar.
Yaklaşık 523 yıl 3. dönem düzenlenen güreş etkinlikleri 2009 yılında en son yapılmış. Maddi olanaksızlar nedeniyle yapılamamış. Bu sene Kestel Belediye Başkanımız Ferhat Eroğlu'nun verdiği destekle yağlı güreşlerin organizasyonunu tekrar gerçekleştirmiş olduk. Bizler bununla beraber sabahleyin saat 9'da Kestel Kaymakamımız, Kestel Belediye Başkanımız köyden Mehteran'la beraber buraya hareket ettik. Bu şekilde kadınlarımıza bir günlüğüne idareyi vererekten burada etkinliğe katıldık. Şu anda kadınlarımız da işte muhtarın eşi muhtar, azaların eşi aza, kahvecinin eşi kahveci, bakkalcının eşi bakkalcı olmak üzere kadınlarımız da gelen misafirlerimize hizmet etmekte şu anda. Osmanlı köyü burası. 1303 yılında kurulmuş. Aptal Mehmet Dede tarafından. Atalarımızdan geliyor bu. Savaş zamanı dedelerimiz savaşa çıktığında köyde kadınlara idare verirlermiş. Onlar da somun ekmekler, savaşta ihtiyaç olan gıda malzemelerini temin ederlermiş. Buradan geliyor bu gelenek yani.
Bugün sabahleyin mehteren takımımız geldi. Eşlerimizi uğurladık. Ben mazbatamı aldım. Kahvecinin hanımı kahveci görevini aldı. Bakkalcının hanımı bakkalcılık görevini aldı. Yani herkes işlerini devraldı. Eşlerimizi mehteranla yolladık. Jandarmamızı da diktik okul önüne. Giremezsiniz dedik. Sabah akşam 6.30'a kadar erkekleri almıyoruz. Erkekler orada güreş izliyorlar. Güreşçilerimiz var. Onları izliyorlar. Arkasından mevlüt okunuyor, pilavlarını yiyorlar. Öyle bitiriyorlar. Akşam 6.30 yapıyorlar. Biz de burada, biz aslında daha coşkuluyuz. Salıncağımız var, sallanıyoruz. Hocamız var. Bizim de mevlütümüz okunacak, pilavlarımız yenecek. Sonrasında ork tuttuk. Gençler eğlensin biraz diye.